Merhabalar, Kuruluş Osman'ın bu haftaki yeni bölümünde neler olacak? Kayı Obası'nda Bala Hatun ve Malhu Hatun arasında neler yaşanıyor? Osman Bey, Bamsı Bey'in intikamını almak için nasıl bir oyun yapacak? Tüm bu soruların ve daha da fazlasının cevabı şimdi videomuzda. Yalnız videomuza geçmeden önce Bala Hatun artık Osman Bey ile mutlu olsun diyenler yorum yazsın ve kanalıma abone olarak kaç kişi olduğumuzu görelim. Dizinin yeni bölümünde Bamsı Bey'in şehit düşmesinin ardından Osman Bey Togay'dan intikam almak için and içer. Osman Bey can evinden vurulduğunun farkına olan Togay ise Nikola ile intikamını geliştirmek, Kayılara son darbeyi vurmak için büyük bir ordu kurar. Moğol kampına yaptığı baskınla ise Togay'a darbe indiren Osman Bey, Togay'ı bulmak için tüm intikamını seferber edecektir. Nikola'dan aldığı askerlerle ordusunu büyüten Togay ise Cenk meydanına Osman Bey ve Alper'in karşısına dikilecek. Evet arkadaşlar, böylelikle bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu videoların ve daha da fazlasından haberdar ilk siz olmak istiyorsanız zil bildirimlerinizi açıp kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.